Canım kardeşim, öncelikle yeni bir Tepkikolik bölümüne hoş geldin.
Merhaba. Hoş bulduk abi, teşekkür ederim. Bu sefer özel bir alandayız. Yani buna da çok mutluyum. Burayı da çok görmek istiyordum video.
Burası biraz mabet gibi yani bizim için.
Evet, benim de herkes gibi merak ettiğim bir yerdi.
Herkes geldi.
Canlı gözle görmek kısmet oldu bana da. Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Estağfurullah. eat this nokta com'da yayınlanan dünyanın en zararlı, en kötü atıştırmalıkları listesinde yer alan atıştırmalıklardan beş tanesini deneyerek yorumlayacağız.
Hani yemek yoktu lan?
Ee, bir sürpriz yaptım.
Hani yemek yoktu?
Abicim sağlıksız diyorum. Neye seviniyorsun şu anda?
Nasıl?
Dünyanın en sağlıksız. Şu an yüzde kaç sağlıklı hissediyorsun?
Yüzde seksen sağlıklı hissediyorum.
Yüzde seksen. Oha, çok iyi.
Yüzde yetmiş diyeyim hadi. Yüzde yetmiş sağlıklıyım, yüzde otuz sağlıksızım.
Anladım anladım.
Yüzde yetmiş diyeyim ya, yüzde yetmiş.
Yüzde yetmiş iyi.
Yüzde yetmiş sağlıklıyım.
Yani güzel. İyi hissediyorsun şu anda.
İyiyim yani. Evet.
Peki.
Aşkım sence sağlığım on üzerinden kaç?
Oha! Şimdi listedeki ikinci sıradaki yiyecekle başlıyoruz. Birinci sıradakini bulamadık abi. Türkiye'de getirtemedik onu. Şu anda geliyor, evet.
Dünyanın en sağlıksız ikinci. Yani daha sağlıksızı bir tane var.
Var.
Ritz.
Ritz Bits arkadaşlar. Dünyanın en sağlıksız atıştırmalıkları sıralamasında ikinci sırada.
İkinci mi? O kadar.
Evet.
Oo, ortası dolgulu falan severiz.
Yani peynirli kraker gibi kokuyor. Öyle çok farklı bir kokusu yok.
Farklı bir şey yok.
Ayak kokuyor.
Bakayım mı?
Ayak esanslı ister misin? Ayak vereyim abime.
Üf, evet, ağır bir peynir kokusu.
Bayağı lezzetli.
Oğlum çok iyi değil mi?
Ama o kadar yoğun yağ var ki. Bak o kadar yoğun yağ var ki içinde. Anlıyorsun onu yani. Çok çok yağlı.
Abi bunun rengi biraz...
<laughs> Oğlum konuşurken bir anda nasıl yedim lan? <laughs> Cümlenin yarısını ağzıma attım.
Harbi bayağı güzel ha.
Değil mi?
Ben kötü çıkacak diye bekliyordum da. Bak şu zamana kadar dışarıdan gelip de yediğim, iştahla yediğim en iyi şeylerden biri olabilir bu.
Çok iyi bu arada, çok beğendim.
Aynen.
Lezzetli.
Hı, aynen.
Abi çok iyiymiş.
<laughs>
Allah kahretmesin.
Bak bundan peş peşe üç dört tane yedim. Daha beni baymadı mesela.
Evet.
Bizimkinden yeseydim üç dörtten sonra beni tıkayacaktı. O aromadan kaynaklı bitirecekti beni hani artık. Sadece yemek için yiyecektim. Ama bunu nasıl yapmışsa bu beni boğmuyor. Hep hafif şekilde devam ediyorsun yemeğe.
Şöyle, Ritz Bits peynirli sandviç kraker düşük proteini ve düşük lifli bir atıştırmalıkmış. Aynı zamanda yüksek, çok çok yüksek yağ oranına sahipmiş. İçinde barındırdığı yüksek yağ oranı nedeniyle de en sağlıksız yiyecekler sıralamasında en üst seviyelerdeymiş.
Ama o yüzden lezzetli oluyor anladığım kadarıyla. Çünkü lezzetli.
Aynen öyle.
Yani şu an tekrar tekrar yesim geliyor.
Şimdi ben şöyle o zaman yapayım. Hayatımdan atıyorum bir yılı silmek istiyorum mesela.
<laughs> Bir yıl bir taneyle oluyor mu amına koyayım?
Şöyle aldım abi.
Şunu yiyen iki güne ölüyor o zaman yani. Bu ne bu?
Bakın boyuna bakın.
Ne kadar küçük.
Ne?
Baş parmağından falan daha küçük. on üç tanesi bundan. on üç tane. yüz elli kalori.
Sen kaçıncı yiyorsun kızım? Bu zararlı diyorum sana. Hüp hüp götürüyor.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Ya ölürsen? Ya felç kalırsan?
Gömersiniz Burki.
Ha olur.
Amerikalılar neden obez? Amerikalılar çok yediği için değil, lezzetli şeyler yediği için obez oluyor adamlar.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Aynen öyle. Yani mesela oraya gitsen şu var. Yanında mesela atıyorum organik bilmem ne koymuşlar. Bunu alırsın abi. Böyle bir lezzet yok yani hakikaten.
Demem. Tabii.
Hayatından şu an bir yılı ben götürdüm. Bu kadar yağ oranıyla e, artık damarlarım yavaş yavaş tıkanmaya başlamıştır.
Ama ben de diyorum ki iyi ki bunu yedim. Bunun tadını bilmeden de ölmek istemezdim yani.
<laughs>
Bu harbi güzelmiş ya.
Evet, geçiyoruz ikinci atıştırmalığımıza.
Evet abi.
O ne oğlum?
Bu var ya.
<laughs> O ne oğlum?
Bu acayip bir şey arkadaşlar.
O ne? Oğlum bu ne?
Ben bunun sağlıksız olduğunu kabullenemem. Ben bunu yerim.
Sen zaten onu yiyeceksin ama ne var?
<laughs> Ben bunu...
Ne o?
It's popcorn time. Bu şey mısır patlağı değil mi abi?
Evet, aynen öyle abi.
Evet abi.
Yediğiniz bütün patlamış mısırları unutun.
Ay sıcak getirmiş bir de.
Bulabilirsiniz.
<laughs>
Bundan alın. Bu dünyanın en sağlıklı atıştırmalıkları listesinde yirmi altıncı sırada. Çok aman aman değil.
Abi bunu göstermek istiyorum. Görüyor musunuz? Gözüküyor mu kamerada?
Gözüküyor, gözüküyor. Gözüküyor.
Hani paketin dışına yağ sıçramış yani.
Orville Redenbacher's tereyağlı patlamış mısır. Bu listede yirmi altıncı sırada. Çok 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 hani ekstrem bir e, zarar yok. Ama yani dışından bile şöyle biraz gösterirsen yağlar dışına falan çıkmış durumda.
Evet.
Ama bak arkasında da gluten free diyor. yüzde yüz mısır diyor herhalde bu.
Oha sen şaka mısın?
Oğlum çok iyi kokuyor lan. Ya yemin ediyorum ama ömrün kısalıyor ama hani ne garip bir şey bu intihar.
Bütün ne kadar güzel koktu ya.
Pamuk adeta pamuk. Bu bizim bildiğimiz, tattığımız popcornlardan değil.
Ay çok güzel. Fena.
Oğlum bir de çok farklı bir tadı var.
Çok iyi.
Hmm.
Nasıl?
<laughs> Gerçekten çok güzel.
Tereyağı var ya ağzına akıyor böyle. Yani bundan bir tane yiyip tereyağı ve tuza denk gelmemen imkansız.
Dişlerimi kullanmadan dilimi damağıma sıkıştırarak yiyebilirim. Sıfır çiğnedim ve yiyebilirim.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar Anıl onu yerken tabii niye sağlıksız olduğunu da hemen söyleyeyim. Bu ürün üç yüz otuz miligram sodyum ve dört buçuk gram doymuş yağ içeriyormuş. Çok fazla tuz ve e, yağ içerdiği için çok sağlıksız olarak görünüyor. Zaten belli arkadaşlar, dışında falan hep yağ akıyor yani.
Dışından yağ akıyor yani. Gerçekten yağlı.
Ve Anıl bunları duyduktan sonra bile hiç <laughs> istifini bozmadan.
<laughs> Oğlum çok güzel tadı ama. Bak bak, bunda tatlandırıcı da var bence.
Şunu da sorayım. Aç mısın abi filmini? iki saatlik bir film mesela. Kaç tane yersin bundan? iki üç tane gömer misin iki üç paket yani?
Oo. dört beş paket gömersin reis.
Oha!
İçecek al. Bak bunu böyle yersin. Hani bilmiyorum ne kadar tıkıyor ama bunu yersin yani.
Normal mısırı yerim.
Bunu yiyemem.
Türkiye'de arkadaşlar şuna emin olun. Böyle bir patlamış mısır herhalde bulamazsınız.
Bulamazsınız çünkü bu kadar tereyağını kimse koymaz.
Bence koysalar da mesela biraz şekerli bir tat da var içinde.
Büyük maliyet. Var. Biraz şekerli bir aromatik var evet.
Bu harbi lezzetli, yedikçe yediriyor sana.
Yedikçe yesin geliyor. Evet.
Bizim şimdi burada bizim bizim Mısır'dan al abi. Hani bunun gibi olsa iki, hani üç paket yersin. Üçüncü pakette anca dibe gelirsin, biter işin. Yani bunun gibi böyle o devam edeyim ya da kraker gibi gitmez.
Aynen.
Ulan bu nasıl bir algı oyunudur arkadaş ya.
O adamlar evet yani çözmüş işi abi yani ben artık bilmiyorum nasıl yapıyorlar diye.
O tat olayı bilmem ne insanların beynine çok iyi işlemişler.
Yani Türkiye'de Türkiye'de satılsa bu arkadaşlar bayağı iyi satılır patlamış mısır olarak.
Satılır ama biz de obez oluruz.
Abi getirelim ya.
Kesin olur. İnsanları dünyanın en sağlıksız atıştırmalıkları listesinde yer alan bir şey de yedirmesek mi?
Bence yedirelim, ne olacak? Ben yedim işte. <laughs> Ve mutluyum.
Sıradakine geçiyoruz sevgili arkadaşlar.
Pop Tarts. Bunu biliyorum.
Biliyor musun?
Evet.
Bu ne lan?
<gasps> Bunu hep merak etmişimdir biliyor musun?
Evet arkadaşlar, önümüzde çilekli bir turta var. Bu çilekli turta dünyanın en sağlıksız yiyecekler listesinde dördüncü sırada.
Bu- Bunu da diyecektim zaten ya. Ya ilk beşte ya ilk ondadır diyecektim.
Pop Tarts Forset Strawberry.
<laughs> Yarın ya.
Hocamın suçu yok, hep benim suçum işte.
<laughs>
Adam gibi <laughs> dinlemezsen dersini, yoksa hiç İngilizce öğretmenlerimin suçu yok yani buradan. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum hepsini.
Bence aras arasında yediğimiz en sağlıksız şey olacak. Açıyorum.
Aç.
He şöyle. Bakayım koydum.
Evet, iki tane var içinde.
İki tane var abi.
Arkadaşlar şimdi Yaren'in hayallerinin yıkılma anını göreceğiz. Yüzündeki değişime dikkat edin şu anda mutluyken.
Neden?
Ye. Evet, değişimi görüyorsunuz. Görüyorsunuz.
Hmm.
Görüyorsunuz ve evet, sonuç bu. Teşekkür ediyorum.
Ben daha güzel yaparım bunu. Olmamış yani. Ama yani böyle midem bulanmıyor da bu daha güzel yapılabilir. Bu, bu, bu ne oğlum?
Beğenmedim değil mi?
Bu o kadar geçmedi be onlardan sonra. Bunun sağlık, sağlıklı olmasın bu.
<laughs> Yok, yok. Bu hem sağlıksız hem lezzetsiz abi yani. Gerçekten almak için hiçbir neden yok.
Aynen bu yani aklım başımdan almadı. Hani gü- gü- güzel yani ama almam.
Kötü.
Böyle beklemiyorum.
Hiçbir özelliği yok yani, hani kötü. Alıcı hiçbir yanı yok gerçekten.
Evet.
Bu ne be?
Dedim işte.
Sonradan daha da kötüleşiyor.
Ay yani görüntüsü şeker güzel gibi.
Daha da kötüleşiyor. Ne oluyor be?
Dedi.
Aa, bunu nasıl hayal ettim biliyor musun? Çok lezzetli bir kurabiye. Hafif yumuşak böyle.
Sen evde bunun bin kat iyisini yaparsın ha.
Üstüne çilekli lezzetli bir jölemsi bir şey. Onun üstüne de işte glaze gibi bir şey düşünmüştüm ben.
İçerisinde ultra işlenmiş soya fasulyesi yağı ve rafine un varmış. Ayrıca rafine beyaz şeker, mısır şurubu ve yüksek fruktozlu mısır şurubu varmış. Üç farklı şeker içeriyormuş kendisi.
üç yüz yetmiş kalori mi? Bunu yersen kırk dakika tempolu koşman lazım.
Şurasını şöyle bir ısır.
Ben mi?
Ha. Yani ne millete ne yedirdiğini bil. Haysiyetsiz herif. <laughs> Gelmiş bize burada zorla bunları yediriyor. Bir lokma da yiyor. <laughs> Ne?
Bir şey söyleyeceğim. Hamburger getirdiğimde böyle yapmıyorsun ama bir tadına bak demiyorsun.
Ya orada yapmam.
Ben hadi yiyeyim.
Orada yapmam.
Neyi beğenmedik tabii biraz konuşalım.
Abi çok kuru bir kere. Ee, inanılmaz kuru. İçindeki böyle şey çilek kurumuş gibi yani. Ve tadı eksik. Yani çilek tadı gelmiyor. Hissiyatı da kötü, tadı da kötü, görüntüsü de kötü, her şey kötü.
Evet.
Hiçbir anlamı yok yani bunu yemenin.
Alsam böyle yenir hani. Ya da alacak bir şey bulamadım, bunu aldım tamam ama hani özellikle gidip bunu seçip almam.
Çok kötü bir kurabiye. İçinde çok saçma sapan bir çilek tadı. Böyle kulağına fısıldamışlar. İçinde çilek var, sen çileklisin.
Hmm.
Üstündeki zaten glaze değil. Ne olduğunu anlamadım. Sert bir şey. Komple güzel olmayan bir şeydik ya.
Evet.
Böyle kalitesiz, bayatlamış, krakerimsi ama birazdan da o kadar bayat ki artık krakerliği, sertliği de kalmamış. Böyle yumuşamış, içine içine çöküyor unu falan.
Oğlum bu zaten ta, turta lan. Turta sert olmaz ki. Ama sadece bir şeye bakacağım.
Evet olmaz da bu olmamış yani bu. Bunu kimse yemesin oğlum. Kedi medi yer bunu. Yakalım biz bunu.
Anılcım bak. İlk dörtte getirip seni burada öldürebilirdim.
<laughs> Strawberry.
Ama biraz seni süründürmek amacıyla on beşinci sıra falan aralarda şey yapıyoruz.
on beş.
Evet. Starburst diye geçiyor.
Sakız mı bu? Şeker sakız.
Ay bunu beğenecek gibiyim.
Bu bir şekerleme. Çilekli bir şekerleme arkadaşlar. E, çok janjanlı bir yine paketi var bunun da.
Değil mi? Şöyle göstereyim arkasından.
Sıralamada yirmi sekizinci sırada şu anda bu.
Oha, hayvan gibi bubblegum kokuyor.
Bir kokusu var abi. Tofita gibi yani. Çok yani.
Ama evet.
Çok daha güzel çilekli şeker yedim. Bu kalitesiz çilekli şeker.
Tofita'nın öldüren versiyonu.
<laughs> Harbi mi? Sen yedin mi?
<laughs> Yo yemedim de ya tadı güzel diyorlar ya.
Yesene sen de bir tane benden.
Biraz bu aralar dikkat ediyorum ya.
Yesene, yesene ya.
Ama dikkat ediyorum.
Ya yesene.
Tavuk ızgara falan yiyorum ben böyle hani sadece.
Beraberiz.
Aa! Oğlum ne yapıyorsun ya?
Yesene, yesene.
Oğlum ben uzun yaşamak istiyorum belki. Sana ne ya?
Yesene, yesene lütfen.
Buraklara yaptığım şey bana yapıldığı için hiç hoşuma gitmedi yani.
Ucuz bayram şekerine döndü çiğnedikten sonra.
Valla.
Evet. Ondan beğenmediler.
<laughs> Bayram şekeri nasıl benzetme ya?
Ciddi.
Anladım.
<laughs> Bak ona döndü. Çiğnedikten sonra tadı değişiyor abi. İlkten çilek tadını aldım.
Aha.
Çiğnemeye başlayınca çilek tadı kayboldu. Sonra başka bir tada geçiyor böyle.
Ha.
O garip yapay bir şey.
Böyle yapay şeker gibi mi?
Yani bir şekerli tat alıyorsun ama çilekle pek alakası yok ondan.
Ha.
Ama biraz içine ruj tadı.
Ne var? Ruj mu? Hangi marka tarzı?
Nivea şeyli blueberry, blueberry değil.
<laughs> Ne buyur benim?
Bilmem ne berili olan.
Öyle mi? Ruj mu atmışlar içine diyorsun içine?
Cherry'li olan da olabilir. Yani aşırı derecede ruj tadı var.
Kimyasal bir tat geliyormuş gibi oluyor neredeyse.
O kadar. Farkındaysan bunu da denemedim ben.
Gerçi şu an pazardan çilek alsak böyle tatlı olmuyor. <laughs> Bu kadar tatlı değil. Saman gibi olacak.
Evet. Yapay şeyler daha lezzetli maalesef günümüzde ama
Vallahi öyle.
Bence yutmayalım.
<laughs> çok mu sağlıksız geldi?
Hı.
Hmm.
Hı.
Oğlum bu ne ya? Çok şekerli arkadaşlar.
Patlıyor ağzında. Bence çıkaralım.
Hayır ya. Ben çıkarayım sen.
Bu.
Abi şöyle söyleyeyim sana. Bir adet şekerde ortalama on üç gram şeker bulunuyormuş. O yüzden
Bir tanesi.
Ne?
Oha.
ayrıca içerisinde çok fazla şeker olduğu için tüketildiğinde hızlı bir şekilde acıkmaya sebep oluyormuş. Böyle bir bilgi.
Yemin ediyorum bu kadar şekerli bir şey yemedim. Bir parçasını bile yutasım gelmedi bak. Ve dudaklarım şu an bak böyle hani bir şey var yani. Şekerin dışında da yağlı gibi. Hani o derece.
Evet. Bu ne ya?
Abi felaket ya.
O bir de orada mesela insanlar, yani yetişkinler yemiyordur sonuçta. Çocuklarını alıyorlardır. Çocukların yediği bir şey yani. O yüzden evet.
Çocuğun ayağına sıkıyorsun ya.
Gerçekten öyle. Senin kıyafetin niye bir tarafında hakikaten kol var bir tarafında yok ya?
Modeli böyle Burak. <laughs> O nasıl bir soru?
Saçma değil mi?
Hayır, gayet şık değil mi?
Ha içine sokmuşsun kızım.
Hayır Burak'cığım, modeli böyle.
Ciddi misin ya? Hayır ya, çıkart onu oradan.
<laughs> Hasta mısın?
Attın mı lan altındakini?
Bitti.
E, yalan söylüyorsun.
Vallahi yedim.
Ne çabuk yedin lan.
Eridi gitti. Al sen de ye bir tane.
Allah. Yok hacım, ben sağlığıma dikkat ediyorum.
Seni ama ha.
Ee, son sonuncusuna geçelim.
<laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Allah Allah. Çok korkuyorum ya.
Snack Pack olarak geçiyor.
Snack Pack. Delicious. Treat yourself. Made with real milk.
Evet.
Mmm, delicious.
Arkadaşlar Snack Pack vanilyalı puding var.
Mmm, delicious.
Pudingle aran nasıl? Yiyor musun hiç?
Yo, puding severim abi.
Şimdi bu listede on beşinci sırada.
Gerçek süt diyor, gerçek süt. Sen beni hiç dinlemiyorsun. Kendi söylemek istediklerini söylemek için konuş, tamam ha, ver tepki.
Ama ben kendi söylediklerimi söylemek için kanal açmışım değil mi? <laughs> Snack Pack yüzde elli doymuş yağ olan palm yağıyla yapılıyormuş.
Oo.
Ve içerisinde birçok işlenmiş yağ varmış.
Abi işte bunlar kanser yapıyor bize abi.
Kesecek olan arkadaşlar lütfen ağzımı okumasınlar. <laughs> Yani de yüzde elli pam yağ, yüzde elli pam yağı dedi değil mi?
Evet.
Ağzına dek pam yağını aynı bu. Ne, ne, ne bu?
Hakikaten ha.
<laughs> Kardeşim yani kusura bakma yüzde elli dedi yani. Şuranın şu yarısı pam yağı, yarısı da süt diyor abi doğruysa.
İnşallah. <laughs> O da inşallah yani.
İnşallah.
Yani şimdi daha önce vanilyalı bir şey yedim. Böyle durmuyordu görüntü. Ben bunu yemeye korkuyorum.
Oğlum içine tövbe estağfurullah, içine sıçmışlar gibi lan.
Bu biraz güneş, bu biraz bu biraz güneş görmüş gibi duruyor.
Görsün ya, sıkıntı yok.
E bozuk.
Yok yok, olmaz öyle şey.
Bunu böyle ters çevirmek istiyorum.
Hayır hayır ya, onu da yapmayalım.
Yapayım bir tane yapayım.
Yaren yapmayalım mı?
Şurada tabağım vardı.
Yapmayalım mı Yaren?
Ay hiç hayal ettiğim <laughs> gibi olmadı ya.
Tövbe estağfurullah. Jack sıçınca böyle sıçıyor işte ya.
Bu kadar yeter.
Kötü değil. <laughs>
<laughs> Evet, ikinciyi alıyorsa bırak. Evet, sevmiştir arkadaşlar.
Güzel. Vanilya çok yağlı. Çok yağlı. Evet. Bu da çok ağır.
Bu da çok yağlı.
Çok ağır. Amerikalı şeyler, atıştırmalıklar gerçekten çok ağır.
Abi yüzde elli palm yağı ne ya?
Şöyle jölemsi, jölemsi değil, pudingimsi bir tadı var ama çok şey değil.
Mesela bizimkiler daha böyle bıngıl bıngıl mı desek, ne denir?
Evet.
Daha öyle, bu biraz daha kıvamı sert yani.
Kı- kıvamı sert bu o kadar. <laughs> Bunu da elimizde sallıyoruz dur abi.
Bu hiç güzel kokmuyor Burak.
Evet, çünkü sağlıksız.
Bizim Danone Danette'lerimiz gibi kokmuyor.
Dünyanın en sağlıksız yiyeceğini yerken Yaren.
Nişastası erimemiş lan.
Nasıl yani?
<laughs> Bu ne oğlum? Ağzıma toz geliyor. Böyle bir dondurma yedim. Buna çok benzeyen tadı dondurma var.
Güzel, tadı biraz tarif etsene.
Vanilya.
Teşekkürler, evet.
<laughs> Dümdüz vanilya tozunu suyla çırpıp dökmüşler buna. Bu ne bu?
<laughs> Tam yağ konuştuk değil mi? Ne bileyim.
Ha.
Tereyağı yiyormuşum gibi lan. Ya bizim bizim şey gibi değil kıvamı yani.
Şey mi?
Bizim pudingler gibi kıvamı değil abi.
Şimdi bu Danone olsa ben böyle bir çorba kaşığıyla hepsini ağzıma atar bir kere de bitiririm.
Ha.
Yediriyor ya hani bizim Danone'ler falan.
Evet.
Bu öyle değil. Bunu böyle yavaş yavaş yersin. Bu çünkü gerçekten çok ağır hissettiriyor.
Sindir sindir. Evet.
Ya bunu böyle çay kaşığıyla minik minik alırsın yersin. Yani gerçekten ağır.
Şöyle yapıp duvara mancınık gibi atsana böyle birazını.
<laughs> Yapayım mı?
Ne yapma. Yapma ya lütfen.
<laughs> Yapayım mı?
Hayır hayır. Ben bunu artık yavaş yavaş alıyorum çünkü artık nimetle oynama durumuna.
Bu nimet değil. İçinde soya sosu bilmem ne bir sürü şey var dedim.
Soya sosu da bir nimet.
Bir dakika, sesi duyuyor musun? A S M R. Oha, A S M R. Sus.
Ses.
Ya <laughs> vallahi atarım kafana.
Ne oldu lan? Ne oldu? Cookie. Videomuzun abi yavaş yavaş sonuna gelirken şimdi videonun başında sana şeyi sormuştum.
Evet.
Kendini yüzde kaç sağlıklı hissediyorsun diye sormuştum.
Evet.
Şu anda sen yüzde altmış demiştin.
Evet.
Şu anda yüzde kaç sağlıklı hissediyorsun?
otuz sekiz.
O yüzde ondu.
<laughs> kırk dedi ya bu.
Tamam onu boş ver. Sen on dedin. Sen kendini nasıl hissediyorsun?
dokuz. <laughs>
seksen.
Demin kaçtı ya?
Sağlıklılık durumum seksen.
Demin kaçtı?
seksen.
Hissiyat olarak bir ufak böyle ağırlık çökmesi gibi var hani azdan. Bir de fark ediliyorsa terlemeye başladım çünkü birden çok aşırı kalori aldım.
Evet, terlemeye başladım.
Aslında çok az şeylerden yedim, tadına baktım.
Ya küçük küçük şeyler mi?
Aynen öyle ama çok yüksek kalori geldi. Ondan terlemeye başladım.
Midem bir garip ama yani çok fazla şeye karıştırdım diye büyük ihtimalle.
Evet. Bir de şey ya, çok abartı bir porsiyon da yemedik.
Bir de ben iflah olmaz bir lale olduğum için.
Bak hala yiyor ya.
<laughs>
Abi puding hiç beğenmedin. Yaren puding hiç beğenmedin.
Yemedim.
Tutam. Azıcık.
Ben niye konuşamıyorum?
Ee, gördün mü benim halimi? Yorgun yorgun burada çekim yaparken sen de bir kekeliyoruz burada.
Geliyor.
Hemen <laughs> hemen dalga geçiyorsun.
<laughs>
Kardeşim çok teşekkür ediyorum katıldığın için.
Ben teşekkür ederim abi, sağ olasın. Çok sağ olasın abi.
Yine seninle yine çok güzel bir çekim yaptık. Ne zaman davet etsek de geliyorsun, hiç kırmıyorsun.
Ben mutlulukla.
Ee, o yüzden de ayrıca teşekkür ediyorum abi.
Ben teşekkür ederim. Ben çünkü şuna inanıyorum. Ben de sizin gibi YouTube'dan izliyordum abilerimi. Buraları görüyordum.
Estağfurullah.
Beni çağırsınlar çok isterdim. Çağırdıkları için de ondan koşa koşa geliyorum. Yani umarım ki bir gün sizin de hayaliniz gerçek olur. Siz de buraya katılırsınız.
İnşallah, inşallah.
Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ne olur unutmayın. Kanala lütfen abone olun. Bu ara nereye gitsek hep böyle abone olmayanlar izliyor. Abone olanlar izlemiyorlar.
Evet.
Lütfen bildirimlerinizi de açın.
Evet.
Zil varmış sağda bir yerde.
Aşağıda.
Aşağıda bak işte ben abi çok ah, ah.
O on yıl önceydi o ya.
Bir, bir...
Ha, boş ver.
Harbi mi ya? Oo, pardon.
Tamam.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar tartı koydum yere.
Ben bu arada seksen beşin üstüne çıkarsam ölüm diyetine giriyorum.
Onu.
Yok, bu yalan.
Yok bu olmaz.
Bu yalan.
<laughs> Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Böyle bir şey olabilir mi lan?
İmkanı yok.
Ben seksen beş seksen altı zaten.
Olamaz. Ölüm diyetine girerim.
Orada bir sıkıntı vardı. Oha! Oha Burak!
Yok. Bu gerçek değil abi.
Abi ne yapıyorsun?
Bunun bir ayarı bozuk.
doksan iki kilo çıktı. doksan iki.
Bunun bir ayarı bozuk.
Oğlum ben, ben de normal çıkıyor.